Bugün YouTube kanalımızda çınar ağacından, çınar yaprağının faydalarından, zakkum ağacından, zikkim ağacından, zehir ağacından ve Göksu Irmağı'ndan bahsedeceğiz. Gördüğümüz gibi Göksu Irmağı. Videomuz biraz uzun sürebilir. Çınar ağacı asırlardır doğruluğun, dürüstlüğün, asaletin, efendiliğin ve simgesi olarak da kabul edilmekle birlikte son zamanlarda gelişen modern tıpta artık bilim adamlarının yaptığı araştırmalarla çınar yaprağının bu tırtırlı, damarlı yapraklarının insanoğluna şifa verdiği, insanoğluna şifa dağıttığı, özellikle romatizma ve eklem rahatsızlığı çeken hastalar, kronik romatizma hastalığı olan insanlarda çınar ağacı bir şifalı bitkiler statüsüne girerek insanlığa şifa vermektedir. Çınar ağacı böyle dosdoğru, pasparlak, sağlam gövde yapısıyla mobilya ve kereste yapımında, pahalı değerli mobilyalarda vazgeçilmez bir mobilya ağacı olarak da kullanılan çınar ağacının çok yüksek değerde bir katma değer de oluşturduğunu hatırlatmakla birlikte romatizma ve kireçlenme hastalığı olan hastalar bu genç çınar yapraklarını toplayarak, damarlı, tırtıklı çınar yapraklarını toplayarak güneş görmeyen ve toprakla temas etmeyen evimizin gölge bir kısmında böyle çınar yaprağını sererek, farz edelim bunu kurumuştuğunu farz edelim. Böyle buruşturup ovuşturarak kurumuş yapraklarımızı ovuşturarak bir çaydanlığa koyduğumuz bu su en fazla bir litre olabilir veyahut da yarım litre olabilir. Koyduğumuzda beş dakika ocakta kaynattığımız bu çınar yaprağının çayıyla bütün eklem rahatsızlıklarımızda, kronik romatizma hastalıklarımızda, kireçlenmede, diş eti yaralarında, ağız içi yaralarında gargara, gargara olarak da kullandığımız çınar yaprağı antihistaminik ve antiseptik özelliğiyle de Ağız içimizdeki yaralara bir gargara olarak da düşünerek her gün düzenli olarak çınar yaprağının suyuyla, çınar yaprağının çayının suyuyla gargara yaptığımızda bunu bir doğal diş macunu olarak da kabul ederek çınar yaprağının çayıyla doğal bir diş macunu elde ederek ağzımızın içindeki yaraları, bakterileri çınar yaprağının çayından elde ettiğimiz gargarayla da şifa bulabiliriz. Göksu ırmağımız da böyle Konya Hadim civarından böyle Torosların eteklerinden kanallarla oluşarak yaklaşık olarak Akdeniz Akdeniz'e varana kadar ortalama yedi yüz sekiz yüz metre, sekiz yüz kilometre yol kat ederek geçtiği tüm alanları canlılık veren, suyuyla hayat bulduran Göksu ırmağımızın kenarında gördüğümüz gibi çınar yaprağı da yetişmektedir. Çınar yaprağı çayı ardıç yağı kremiyle düzenli olarak kullandığımızda, örneğin ardıç yağının kremini aktarlarından alıp ağrıyan bölgeye haricen kullandığımızda ve oral yolla bu çınar yaprağının çayını da içtiğimizde bu romatizma ağrılarından, kireçlenme ağrılarından, sinir sistemi rahatsızlıklarından şifa bulacağız inşallah. Bugün modern tıpta henüz romatizma hastalığına bir ilaç bulunamamakla birlikte ağrı kesiciler, işte ağrı dindiriciler, şişlik alıcı gibi ilaçlar keşfedilmiştir. Televizyonlardaki doktorlar bu çınar yaprağının iki üç dalını otuz kırk liraya satarken biz burada sizlere bölgenizde de çınar yaprağının kendiniz çok ucuza mal edebileceğinizi de hatırlatarak işte gördüğümüz gibi gerçek asil çınar yaprağımız bu şekildedir. Zakkum ağacına gelince, zıkkım ağacına gelince, zakkum ağacı, zıkkım ağacı, zehir ağacı, ağı dalı olarak da bilinen bu bitkimiz zehir zemberek bir tadı olmakla birlikte bunun çok yeşil gür de dalların olsa da dahi bunun çok acı, zehir zemberek bir tadı da olduğundan bunu doğada hiçbir Canlı her ne şartlarda aç kalsa da dahi bunu yemez. Yese de bunu sindiremez. Muhtemelen ölür. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de cehenneme girecek kullar için cehennemliklerin tek yiyeceği olarak adlandırılan, Kur'an-ı Kerim'de çeşitli surelerde adlandırılan zakkum, zıkkım, zehir ağacı işte budur. Bunların ilkbaharda açan çiçekleri, işte açmış çiçeklerinden oluşan meyveler bu şekildedir. Onlar, Bismillahirrahmanirrahim. Onlar şeytanların başları gibidir. Yani bu tomurcuklardan bahsediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Cehennem, artık cehennemliklerin tek yiyeceği olmuştur. Onu kavurucu azaptan çıktıktan sonra tek yiyecekleri olan zakkum ağacının tomurcakları şeytanların başları gibidir. Onları yiyen cehennemliklerin karnına zakkum ağacının taneleri düştüğünde erimiş maden gibi, yani erimiş maden gibi, yani metal sektöründe çalışan arkadaşlar bilir. Erimiş maden gibi midelerini kavuracak, azapları ikiye katlanacak diye Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de zakkum ağacının da cehennemliklerin, cehennemlik insanların ahir zamanda cehennemlikle ödüllendirilen kulların tek yiyeceği olan zakkum ağacını, zehir ağacını biz kullarına dünyada göstererek böyle yetişmesine olanak sağlayarak bizlere göstermiştir. İşte cehennemliklerin tek yiyecek bitkisi olan zakkum ağacı hakikaten de tadına baktığımızda çok nefret edici, buruşturucu, yakıcı, zehir zemberek bir adı var, tadı vardır. Lakin böyle yeşil bir yaprakları olduğundan ve gür yeşil yaprakları olduğundan belediyelerin parklarında, bahçelerinde bu zakkum ağacının, zıkkım ağacının, zehir ağacının, zehirli zakkum ağacının yapra şey yeşil ortam oluşsun diye bunu belediyelerde, parklarda Dikilmektedir belediyeler. İşte çınar yaprağını doğruluğu, dürüstlüğü andıran, dosdoğru, efendiliği andıran bir gövde yapısıyla işte Göksu Irmağı'nın kenarında bugün YouTube kanalımızda görüntüledik. İşte Göksu Irmağımızın geçtiği yerlerde hayat dolu. Bugün YouTube kanalımızda zakkum ağacını, zıkkım ağacını, zehir ağacını, çınar ağacını, çınar yaprağını, çınar yaprağının faydalarını ve Göksu Irmağı'nı tanıtmaya çalıştık. Hoşça kalın.